Selamlar gençler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Age of History ikide Türkmenistan serisinin umarım son bölümü diyorum. Son bölümüyle karşınızdayım. Yeni bir günden tekrardan selamlar diyorum. İspanya yok olmuş burada. Leon Krallığı kurulmuş. Ee, Fransa ve İtalya arasında bölüştürülmüş. Fransa İtalya hiç öyle güzel bir fetih yapmadı, onu söyleyeyim öncelikle. Ee, Almanlar şu an çok büyük bir tehdit olarak geliyor. yüz sekiz bin ekonomi var şu Lüksemburg toprağında. Hocam müsaadeniz olursa eğer ya söyleyeyim. Almanlarda zaten geçiş iznim var. Ben şu toprağı alayım. Ee, bitsin ya. Vallahi bu iş bitsin böyle. Çok ciddiyim. Lüksemburg toprağını alayım. yüz sekiz bin ekonomi ya gençler. Az buz bir şey değil. Çok sağlam bir ekonomi demek. Ee, ben alayım. Ya, ha, aynen, aynen aynen. Alayım ben bunu ya. Ee, e, bence otuz biner bir ordu fazlasıyla yeter. Fazla da ekonomisine... Oo, bir dakika. Çin savaşı vardı değil mi? Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Sakince Çin'e dönmem lazım. Eksi yetmiş bir ilişkileri geliştir. Ma- mantık basit, ilişkileri geliştir. İli-, diplomatik ilişkileri bir daha askıya alırsa o zaman işimiz sıkıntı demektir. Şu an kimsenin kimseye zararı yok yani. Durduk yerde saldıracak hali de yok diye düşünüyorum. Mallar yatırım yapacağım. Çok sağlam ordu çıkartmam lazım. Yani ülkenin her bir toprağından böyle karış karış oluk oluk asker akacak. Anca öyle olacak yani bu iş. Artık bir Hırvatları alacaksın ha inşallah. Tamam bitir artık savaşı da. Vallahi <laughs> yoruldum ha. Cidden yoruldum. Heh tamam oldu bitti. Herkesin gönlü oldu. Almanlar diplomatik ilişkileri askıya aldı. Çok sev-, çok sevdiklerinden. Çok se-, ya bir şey yok. Çok sevdiklerinden diplomatik ilişkileri askıya aldılar. Ee, benim bu arada aram Çin'le iyi değil. Güney Sudan'la iyi değil. Avrupa ile hiç değil zaten. Yani bu, bu olmaz yani. Büyük sıkıntı bunlar. Bir mantıklı bir konu duralım. Tam Çin'le şu an aramız iyileşiyor yavaştan. Bir daha geliştireceğim. Ee, Güney Sudan'la, ya Güney Sudan cephesini, ya böyle bir cephe olmamalı. Ya Güney Sudan'la arama öyle bir yapacağım ki ya böyle bir cephe olmasın birader ya. Çok, çok ciddiyim, gerek yok. Hani ne gerek var şimdi benim Afrika'ya kadar inmeme? Saçmalık olur. Vallahi girmem bu savaşı zaten. Beni alsa da sadece savunma yapar. Savaşı bitiririm. Birkaç toprak alırım belki, buralara kadar inerim. Ekonomik yerlerini alırım çok iyi olan. Ya girmem yani. Ben şimdi gideceğim bütün Afrika'yı nasıl alayım? Hani burada bir sürü bak arada kıyıda köşede devlet var. Bunları da alman lazım. E, mevzu uzayacak, olacak yirmi bölüm. Gerek yok. Çin'imizi alırız. Yolumuza bakarız. Taktik basit.
Önce ben şöyle bir ordularım bir çıksın. Ben şuradaki asimilasyon işlemlerini halledeyim. Ee, güzel. Ordum bitti. Benim ordum burada var mı? Güzel. Savaşa, savaşı ilan ettim. Hiç durmuyorum. Direkt girdim. Bitti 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 bitti. Aldım. Nokta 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 bitti. Al orduyu dağıtayım mı? Dağıtmama gerek yok. Çünkü bu topraklar benim sonuçta. Hani Almanya'nın toprağı benim toprağımdır mantığında. Festival atalım burada. Çok güzel ekonomi var var ya. Fena fena. Akıyor maşallah. Şöyle Lüksemburg City. Ekonomimiz var ya, uçtu uçtu. Ülkemin genel ekonomisine baktığımda hani nerede hani bu ülkenin ekonomisi diye baktığımızda hocam şöyle bir göstereyim. Şu an Lüksemburg City liderliği aldı. Tren, işte Yunan toprakları olsun, Orta Asyalar falan olsun, bunlara bir yirmişer K ya. Mesela en verimsiz ekonomili toprağım Uşak. Eskişehir. Bak Türk, Türk toprakları gördün mü? Türk toprakları verimsizliğini koruyor. Arabistan'ın bu Birleşik Arap Emirlikleri, Umman tarafları verimsizliğini koruyor. Ama sıkıntı yok yani, oraları da getireceğiz bu arada. Oralara da büyük şeyler getireceğiz. Öyle boş değiliz yani. Ee, kolay değil yani bizimle öyle şey yapmak. Bu arada Fransa ile aram çok kötü. Ben bir ilişki geliştireyim. Ha sonra demesinler bana bu adam barış sevmiyor bilmem ne. Bu arada bu toprağın ortada iş var cidden. Ben onu niye aldım? Ama iyi iyi. Ekonomimiz düzeliyor. Ona bakarsak iyi iş yapar yani bu toprak. Eksi yetmiş üç bak hala Çinliler aramızı kötü tutuyor bizim. Bu arada Çin'e bakacağım ben şu an. Ee, yetmiş iki yetmişlerde ideal, ideal, ideal. altmış dokuz altmış yedi. Tamam, Çin'le aramızı iyi tutmak her zaman iyidir hocam. Ben korkuyorum ikili koalisyon olacak, arada kalacağım şu iki devlet arasında da. Ya, ya ikisinin ekonomisi zaten benim ekonomim zar zor yapar ama çok yoruluruz. Acayip yoruluruz yani. Gene diplomatik ilişkileri askıya aldı. Güney Sudan kaşınıyor ama. Bak şimdi çok ciddiyim, kaşınıyor. Ha diyor ki çıkar hocam. Hani artık yani bu ekonomi kaldırır. altı yüz, altı yüz bine yakın ordu kaldırır. altı yüz o bin orduyla benim ekonomim kadar orduyla gir benim ülkeme. Ne var ne yok al. Ben de rahatlayayım, sen de rahatla. Vallahi insanın asabını bozuyorlar bir yerden sonra. Bu arada Bahreyn oyu yetmiş bin olmuş ekonomisi ya. Bu arada bir Bahreyn seferimiz olur hocam. Kusura bakmayın gençler ama Allah bir Bahreyn'imiz var. Bu arada paramız çok eksiye düşmeden yedi nokta sekiz yüz elli bir.
Tamam, bayağı arttı ya şey nüfusumuz. Baksana yüz yirmi üç bin gelir ya, fazla deli gibi hem de. Deli deli. Mis. Bahreyn'i de vallahi aldım hocam. Arada kaynattım vallahi. Orduyu vallahi dağıtayım ya. Çok fazla ordu da tutmak istemiyorum gençler elimde. Fazla ordu sıkıntı olur ya. Başımızı şimdi. Al al Çin. Senin düşmanın kim? Endonezya ne? Endonezya falan. Ba- başka kimsenin düşmanı? Ha, Ukrayna ile savaştasın. Bu arada Ukrayna'ya şöyle yapalım. Ben Ukrayna'ya savaş ilan edeyim. Uygun mu? Heh, tamam. Herkes rahatladı. Savaşta olduğun adama savaş ilan ediyorum yani. Gözünü seveyim. Al aldım topraklarını onun da. Umarım rahatlamışızdır. Seninle aram nasıl? Ar- tamam geliştirsen de de. Gerek yok Çin. Girmesen benim ülkeme. Ülkeme girip ne yapacaksın ülkemde? Git işine. Şöyle. Al. Savaşı da bitirdik. Rahatlamışızdır umarım Çin hükümetine tekrardan e, dileklerimi sunuyorum. Eksi otuz ikiye düştü. Ya senin düşmanını aldım ben, düşmanını. Ya eksi kırk dört ne? Abi bir şey diyeceğim. Şu an bir koalisyon oluyor. Farkındasınız değil mi? Şu an bir koalisyonu ben görüyorum yani buradan bakarsak. Fransa, Güney Sudan ve Çin koalisyonunu ben buradan görüyorum. Benim bu Almanları güçlendirmem lazım. Almanlarla artı otuz dörde düştü aramız. Çok kötüyüz şu an. Ne yapacağız bir düşünüyorum. Ee, evet, ne yapacağız? Korktuğum şu. Ordu toplayacağım şimdi. Sen, böyle deli gibi bir ordum olacak. Tamam mı? Güney Sudan arkadan bir girecek. Bitti hocam. Şimdi diyeceksin Güney Sudan'a git birlik koy. Güney Sudan'ın nereden saldıracağını bilmiyorum. Yani çok büyük bir sınırımız var Güney Sudan'la. Hani adam mesela bak gider şuradan çıkarmaya atar, buraya da girer. E diyeceksin limanlarını al. Çok uğraştıracak şimdi Güney Sudan. Gerek yok bu kadar uğraşmaya. Aslında var ya, Güney Sudan savaş ilan edeceğim. Buraya kadar alacağım ama altı yüz bin. Hani artık savaşlar böyle iki üç bin or- orduyla bitmeyecek gençler. Savaşlar artık çok büyük ordularla gidiyor. Hani e, yirmi bin mesela. Sınır başına yirmi bin, yirmi biner, otuz biner koyacağız. Hani savaşlar artık bayağı bir büyüdü. Sıradan savaşlar olmadı. Ben de yani Çin gel ticaret anlaşması yapalım. Ver bana eyaletleri, ben formlayayım bitsin video ya. Vallahi.
Ya bana mesela gençler şimdi şöyle düşün. Size mesela bir ülke gelse. Nerede o iki eyalet? Heh. Bak şu iki eyaleti. Dese bana geri geldi be. Heh. Bana şu iki eyaleti ver. Şöyle bir gelsin benim diplomasi puanım. Gene hakaret etti. Aferin sana. Gireceğim ben sana, belli oldu. Mesela sana dese mesela bir milyon veriyorum şu iki eyaleti bana ver. Dese. Vermezsen salaksındır yani. Ya salaksın yani. Bir şey demeyeceğim o yüzden. Jamaika ne ya? Ama bir dakika. Dünya bizi şu an ilgilendiriyor mu? Hayır. Ben hocam ordumu toplarım, umurumda değil. Bu saatten sonra bu elimde ne kadar yetmiş biner bir ordu var. Göm hocam buraya. Tamam, bir dakika. İstihdam edilebilir nüfus. Gel buraya. Bak benim ordum şu an Lüksemburg City'yi geç. Oradan ordu getirmekle uğraşamam. Geçir hocam. Bitti hocam artık. Yani bu savaş artık kaçınılmaz yani. Belli oldu. Çok ciddiyim, belli oldu yani artık. Hani ilişkileri iyiye toparlamaya çalışıyorum. Savaşı ilan etmemeye çalışıyorum özellikle de. Ya savaşı ilan etmeden ya parayla işi çözmeye çalışıyorum. Daha ne olsun? Yani para adama diyorum bir milyon veriyorum. iki tane verimsiz eyalet. Myanmar. Ee, Myanmar'ı ben böyle bir sakince e, Rusya ile bir barışalım. Rusya git işine altmış bir bin ekonomiyle, hani senin aramızda bir milyon ekonomi var. Senin altmış bir bin ekonomi, benim bir milyon iki yüz bin. O yüzden Fas, Fas sen de git işine. Tamam mı canım benim? Kimse kimsenin kalbini kırmasın burada, benim işim gücüm var. Allah uğraşamam. Kusura bakmasın kimse. Aa, buradan bas gitsin orada ya. Vallahi Lüksemburg City'den de bas. Önemli değil. Ee, şöyle deli gibi ordu basacağım. Hatta ben buradan aşağı inip basayım ya. Böyle İstanbul, İstanbul. Tekirdağ'dan ordu çıkıyor. Hayret. Ana ekonomisi yok. Sıkıntı değil ama. Basalım basalım. Şu an benim şeyin yettiği kadar basacağım bu arada. Ee, Bursa'dan bas. Ee, bas. Aa, bayağı çıktı. Tam daha basamıyoruz. Barıştı hepsi zaten. Şu an çok büyük bir ordu topluyorum. Ya şu ana kadar üç yüz kırk dört bin ordum toplandı. E, altı yüz seksen dokuz binlik bir ekonomilik bir devlete karşı. Daha toplayacağım. Daha toplayacağım yani. Daha var bu işin. Devamı gelir bu arada. Söyleyeyim ben. Bayağı bir toplayacağım. Başkentime çekeceğim ordularımı. Dağıtımlarını yapacağım.
Param da var. Daha ne olsun. Vallahi normal Çin, ya benim planım Çin'den satın almaktı toprakları. Yani ben olsam elli bine bile veririm yani o toprağı. Çok ciddiyim, veririm. Yani neden? Ya hocam verimsiz toprak. Ha, bana bir geliri yok ki o toprağın. Buradan ne basmışız ya? Bu tam sıkıntı değil. Benim hiçbir gelirim yok yani o toprakta. Ya ben satsam kârdır. Ne satsak kârdır yani mantığında bakarım. Ama yok. Şimdi ordularımızı hızlıca e, başkentimize çekelim hocam. E, bu ordular çok büyük bir savaşa girecekler. E, çok tarihin görmüş olduğu en büyük, tarih kitaplarının zevkle yazacağı çok büyük bir savaşa girecekler şimdi. Büyük TÜRKMENİSTAN-Çin Savaşı başlamak üzere diyorum. E, ben baştan böyle bir aksiyonu vereyim hocam. Kaybedersek maybedersek falan. Video kaydını kapatırız. Kaybetmedik diye geliriz valla. Ee, şöyle daha var mı ordunun kıyıda köşede? Vardır. Şu an gelire bastım, oyun takıldı. Evet tamam. Yani gönder bunu da ya, sıkıntı değil. Kal, gel, gitsin yani. Maksat gitsin hocam. Başkentimize. Var mı? Oy burası var ya, deli deli. Deli gibi. Bak Yemen topraklarından çok ordu çıkmış. Demek ki güzel topraklar. Verimli topraklar Yemen toprakları. Güzel yani. Güzel ordular çıkmış gibi duruyor. Var mı daha? Tekirdağ, Bursa bilmem ne. Bir hastalık çıktı mı zaten otomatik olarak bize geliyor bu arada. Sıkıntı yok. Şöyle. Var mı daha ya? Şöyle bir ayarlayalım bunu. İstanbul'daki ordu. Vallahi yoruldum şu orduları çekmekten ha. Çok büyük olunca ülke sınırları, bir de oradan buradan ordu basıyoruz ya. Bayağı büyüyor. Ee, bir dakika. Orduya gireceğim. Gençler ben bu orduları çekip geliyorum ya. Evet gençler, e, kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, bütün ordularım şu an sınırıma geliyor. Çin'le eksi altmış yedide aramız. altı yüz doksan bin ekonomi. Güney Sudan'da şu an bir yarıştalar aslında. E, Güney Sudan sınırlarında bayağı bir ordu yükledim. E, daha ne olsun yani, bayağı bir ordu gitti yani Güney Sudan sınırlarına. Fazlasıyla hatta. Ekonomimizi çok yorduk. Çok ciddiyim, bayağı yorduk. Ee, ama e, umarım ki bu ekonomi sıkıntısından kurtulacağımızı düşünüyorum. Ee, başımıza bir iş gelmeden tabii. Ee, şöyle bir gelsin hocam bütün ordularımız başkentimize. Şöyle merakla bekliyorum. üç yüz on yedi bin.
Ha tamam. Sıkıntı değil o zaman. Yok geliyor. Evet gelen var. Evet gelen var. Bir yirmi beş biner de geliyor. Şöyle nüfus artışına vereceğim. Çok yedik nüfusumuzu bu arada biliyorum. Halledeceğiz. Şimdi kaç adet eyaletimiz var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz eyaletimiz mevcut. on dokuz bölü üç yüz kırk üç yani yirmi desek her tarafa yirmi, yirmi biner ordu düşecek ya. Ben size düz hesap söyleyeyim. Yani on beş biner koyalım ya, yirmi bin fazla gider. Aynen on beş biner her tarafa bir ordu koyacağız hocam. Bu savaştan sonra çok, e, ekonomimiz deli gibi artacak zaten. Güney Sudan bize o saatten sonra zaten karışamaz. Şeytan diyor Güney Sudan'a da savaş ilan et. Çok ciddiyim. Güney Sudan'a da savaş ilan edesim var. Ama donanma monanma çıkartmam lazım. Bu arada gençler haberim var. E, diyorsanız hani önceki videolarda diyordun işte ekonomik yerlerine saldıracağım Çin'in minin. Verimsiz topraklarına asker yığıyorsun. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Oraya ben bir donanma atacağım şimdi. Halledeceğim. Çin'in batısından ekonomik yerlerini alıp Çin'i zayıflatacağız. Bir yandan da ilerlemelerimiz olacak zaten. İlerlemelerimiz devam edecek. Ardından Çin'de e, koşar gibi Çin topraklarında e, kendi ülkemize katacağız bu toprakları. Güzel bir saldırı olacağını düşünüyorum. Güzel bir savaş dönecek. Çok büyük bir savaş dönecek hatta. Hani bir Türkiye savaşı gördük, bir Rusya savaşı gördük ama Ruslardan o kadar bir güç görmedik. Şimdi ise çok güçlü bir devlet var karşımızda. Ee, kırk bin lira orduyu da bu arada Japonya almış buraları. Ha, güzel. Şöyle bu denize yolluyorum. Şimdi ben Çin'in öncelikle ekonomik yerlerine bakmam lazım. Gelir demeyeceğim. Gelirin de nerede olduğuna bakmak lazım da. Bize daha çok böyle ekonomik yer lazım sanki. Bir dakika benim değil ya. Çin'in. Ha Çin'inkini göremiyorum. Aa bu olmadı. Ekonomi desem görelim. Görelim. Jihan'da bak yüz seksen iki bin ekonomi var. Boiling'de var. Ee, İstanbul. Şimdi bak bir hesap yapıyorum. Bizim zaten buralar ilerleyeceğiz. Şu üç eyalet. Bak elli bin, on iki bin, yüz seksen bin. Yani iki yüz elli bin ekonomi bak şu üç eyalette var. Ben şu üç eyaleti aldım bak. Şu eyaleti alıp bu iki eyaleti aldım mı bitti. Çok ciddiyim, savaş bitti. Ben bir dakika daha fazla ordu getirebilir miyim oraya? Vallahi getiririm.
Ee, benim burada nerede? Bas hocam bas. Benim ordu oraya gelene kadar sen bas. Denize çıkacak ya ordum. O zamana kadar sen bas hocam. Çin'de başka sınırım yok. Ee, umarım asker alma yapacağım. Bütün şu anki hareket puanımı asker almayı yapacağım. Ee, hatta yanla, yan, yan eyaletlerden de yapalım. Boş olmasın. Ee, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şöyle yeter, yirmi binde daha ne olsun. kırk bin, yirmi binde altmış bin mis. Hocam ordularımız yerlerine gidiyor. Şu an bir mallar yatırımımız var. Güzel bir mallar yatırımı yapacağım. Ee, güzel. Bir gelsin hocam ordularımız. Evet, şu an Çin denizine. Çin denizi aşağısı oluyor. Burası ne oluyor? Bir şey denizi olacak. Sarı deniz mi? Yellow deniz yazıyor orada. Yellow deniz ama. Ee, Çin denizine hocam. Adımlarımızı atmış bulunmaktayız şu an. Donanmalarımız hazır. Büyük Çin seferine hepimiz hazırız. Tekrardan hoş geldiniz diyorum. Çin hükümetine öncelikle bir ultimatom göndermek istiyorum. dört yüz otuz altı bin birimle e, bütün eyaletlerine giriş yapacağım. Bana e, teslim etmezsen eğer diye küçük bir uyarı yapıyorum. Çin ya gerek yok. Aa, bas gitsin. Vallahi gerek yok. Almanları çağıracak mıyım? Almanları ben Güney Sudan Savaşı'na çağıracağım. Güney Sudan'dan bir savaş ilanı gelirse. Hocam yedi yüz yirmi beş bin ekonomi. Son düşünen kahraman olamaz. Bir dakika, ordularımız yerinde mi? Tamam. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bismillah.